Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Ratchet Clank bölümüne daha karşısındayız. Bölüm 5 ya da 6 olmalı arkadaşlar. Bakalım bu bölümde en son hatırlarsanız burada savaşıyorduk. Şimdi şu dayı mermi ananı. Abo abilerim. Şimdi biraz mermi toplayalım arkadaşlar. Hemen şimdi şu an like attın sen de. Ben de çok sevindim. Sen de çok sevindin yeni video için. Sık sık. Gel gel, ben de sıkayım.
Good riddance. There is a crank along the edge of this floor that will power the generator. The generator is powering up, but it is still not at full capacity. We must get to the roof.
Ne?
The Emperor demands you bow.
Komutanlarım mı?
And then go splat. It is the monks we need. You are just in the way. Prepare for the Emperor's glorious embrace.
Kaç tane komutan var lan? Ya siz nane yediniz? Abo ben bunlara bok mu yenebilirim?
All hail the Emperor.
Dayı siktir ol git öl artık, amınıza koyarım ha. Siz mi ölüyorsunuz ben mi ölüyorum?
Care about the monks. They are so monksy.
İnfaz. Şimdi ben şunun Negatron'u şunun zotuna koyacağım. O öbürü nerede?
Ray activated.
Tamam.
Oh, hey! Taking out the Emperor's appointed fists of justice is not okay.
Peki çok mükemmel bir soru soracağım. Hangi cephaneyle? Ananı sikim, onun da cephanesi bitti. Dayı. Hadi ya Negatron verme verme. Ben bu gidişle ölürüm amına, şunlara bak. Hı, öldüm.
Peri tabancası. Patlar tabancaya mermi geldi sandım. Heyecanlandım ya. Yes. Çık çık, siz çıkın. Ananı sikim senin, tamam. İçimden gelerek söylüyorum ama. Şurada ufak bir mermi. Ama mermi de full ki ya. Şimdi önce arkadaşlar bu ya ikisine de üçer üçer harcayacağım.
The Emperor demands you bow.
2 3 4 5 6. Sıra geldi buna. Ananızı sikim.
You will not stop the Emperor's vision.
Ara ara şuna da vurak. Yoksa bunlar ölmez. Havadan da ateş geliyormuş. Hoşuna gitti herhalde bu götün de.
Why do you even care about
Abi de infazcı burada kalsın. Megatron çarpıştırıcıyı altı alak.
They are so monksy.
Şu an canlarının çok az olması lazım.
The Emperor will hear of this.
Ananı Tam biri gitti. Adamın canı 73 lan.
Emperor's appointed fists of justice is not okay.
Hadi dayı hadi de. Abo. Canıma bak. Ben bunları yok edemem ama biraz daha güçlü olmam lazım. Dayı her şeyin bir vakti ve zamanı vardı değil mi? Senin annenin de var.
A temporary setback.
Bay Fungi hadi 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 hadi. Bay Fungilerin gücü adına ananı avradını. Abim.
Do not try that again, rebel.
Benim işim sizle değil. Babanızla orospu çocukları. Cephane ver bana ya.
Long live the...
Ananı avradını sikim.
How dare you evade the Emperor's grasp?
Öl öl, ananı sikerim bak senin bak.
As you bow, and then go splat. It is the monks we need. You are just in the way.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi bir şey deneyeceğim.
Say all hail the Emperor. Say it.
Şimdi tamam. Şimdi ben birini yok edersem öbürü bana basit gelecek.
Prepare to
Ben hangisine saldırmıştım?
Why do you even care about the monks? They are so monksy. You will not stop the Emperor's vision.
Şimdi ben buraya can almaya geldim arkadaşlar. Hep ya böyle olmaz. Şimdi dur. Silahlarımın hepsi full mü? Full değil ama bir tanesi tamam. Annen de öyle düşünüyordu kanka. Ağzıma sıçıyorlar ha. Bay Fungi burada kal. Öbür Bay Fungi sen de burada kal. Öbürü de şurada kalırsa düşersek yarrağı yedik.
Your cooperation is appreciated.
Evet.
Taking out the Emperor's appointed fists of justice is not okay.
Cannot get inside until we power the
Yanlışlıkla öldürdüm ikisini de. Abi bu neydi böyle ya?
force field is powering down. There! Our hives are now open.
Yok böyle bir şey. Şuraya gitmeden önce ufak bir cephane daha toplayalım. Şimdi bakın hepsi full de olabilir, anlıyor musun? Full değilmiş. Gidip toplayalım hemen. Ben niye direkt buradan atlamıyorum?
Valla ben bir daha buraya gelemeyeceğimi anladım. Şimdi başkaları da gelecek. Onlara cephane bırakmayalım. Şap. Ters girdim. Şimdi bu sinematiği izleyelim çünkü çok güzel bir ortama benziyor.
Oh, good. The dimensional map is safe.
Güzel. Boyutlar haritası güvende.
I'd know this right away.
Bu yazıyı nerede görsem tanırım.
Lombaxes.
Lombax'lar onlar yapmış olmalı.
They must have built this. My dad was the keeper of the Dimensionator.
Babam boyutlayıcının muhafızıydı.
The original one, anyway.
Asıl olanın yani.
Yeah.
No!
We've got to go.
We must protect the archives.
There's no time!
It has been fun, Ratchet.
Hayır. Ananı avradını. Iron Man gibi şu göğsünden atıyormuş bize hepsini. Ha siktir. Sahneye gel. İyi ki atlamamışım. Evet izliyoruz. Daha çok izliyoruz da. Şimdi ben niye konuşmadım videoda, aklıma yeni geldi. Evet. Şimdi bir YouTube stüdyodan mesaj gelmiş.
That was amazing! Kit! It's just me!
I told you, I do not make a great Sure.
İyi bir ortak olamam söylemiştim.
It was intense, but it was kind of awesome.
Evet. Biraz zorluydu ama çok iyiydi.
You do not understand. You are not safe around me.
Anlamıyorsun, yanımdayken güvende değilsin.
I was built to be a weapon, to keep the Emperor's galaxy secure. One night on patrol, I spotted a rebel in the Imperial Zone. So I tried to stop them. That is what I was built to do. Hurt. I am here to keep everyone safe from me. And that is why I cannot come with you.
Well, at least this mission worked out, huh?
Yes.
He, görev güzeldi, yalan yok.
Thank you, Ratchet, for helping us.
Anytime. Now, Let's get to Kedaro Station.
Kedaro istasyonuymuş. Kedaro istasyonu nerede?
Let's build us a Dimensionator. Time for a change of scenery.
Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ben baba bir pro. Ben baba bir pro yalnız. Şimdi şuraya bir iniş yapalım.
This is an ocean.
Titremeye bak lan.
Pretty cool, right? And just think, once we forge this thing and save the dimension, you'll have a whole universe to explore.
How are you not afraid of the future? With all of its unknowns.
I do get, You asked me on Savali if I wanted to find my family. For a long time, I did. I mean, <laughs> I really did. But the closer I got to doing that, they're not what I expected.
Bir dakika arkadaşlar, siz izleyin, hemen hemen bir şeye bakıp geliyorum.
I'm not what they expected. I just... Anyways, I think we're here. Yeah.
Kedaro Station houses the Emperor's most secret research, including the only Ruby
Şimdi ne diyor? Boyutlayıcı yapacak kadar güçlü olan tek Robin ocağına bilmem bilmem ne.
So it's our only shot.
Şimdi oraya doğru gidelim de. Bir an dedim buradan nasıl geçeceğiz?
Praise the Emperor! Our protein cube delivery has arrived. I have it in my
Ya annen ya annen artık yeter yeter. Siktir olup gidin artık, amınıza koyacağım hepinizin ya.
The elevator is descending.
That better not be the only way into the station.
Reporting in.
Asansör indi ama ben çıkamıyorum. Bu silah çok iyiymiş ya.
Watch that collider, friends! Not do that again.
Şimdi ben mermileri boşa harcıyorum arkadaşlar.
Time to join your rebel friends in unreliable.
Dayı öleceğiniz öleceğiniz. Kalkın gidin, eşek misiniz ya?
Havada pompalı yemek isteyen varsa yanıma gelsin. Zink. Havada peki infazcı yemek isteyen? Dur. Dur, havada infazcı atacağım, dur. Attım mı attım. Kanka şu asansör inmiyor mu?
Guess we're not getting in the front door with this lockdown.
Can we look around?
O zaman buradan gideceğiz.
There must be another way in. What was all that noise, my chum?
Ablam be.
Shields do not
Abla biliyor musun sen ne kadar özledim. Devam et, devam et.
freeze them in their tracks with Miss Zurkon's newest.
Paratoner neydi?
You know you want it.
Hadi lan. Elektrik veriyor, çok ağır silah iyiymiş ha. Bu ne? Peki ya o göt hareket ederse? Bence ben bunu almalıyım.
Go ahead, Chuck. That is a...
Şuna bir bakalım. Bakmayalım. Paratonerimizi aldık. Şimdi bunu fullleyelim.
Now that is gonna pack a punch. Bless your heart, you already own that one.
Evet. Bunu sıra paratoner hangisi lan? Neyse paratonere geç. İnfazcı. <gasps> Son bir tane daha alsaydım. Şimdi bak bu her şeyi fullledik.
Come on back for upgrades when you level that up.
Tamam, bu çok iyi oldu. Şimdi 6000 lira param kaldı. Şunu alıp bak bunu da alalım, hadi hadi bunu da alalım. Hadi şunu da yapalım, tamam.
You all come back real soon now.
Şimdi dur dayı. Paratoner. Bunu nereye koysam? Bunu buraya koyacağım. Saçmalı bomba nerede? Bunu da buraya koyalım. Ha, bu sefer mi Negatron? Son bir tane daha alma hakkım var. Ben paratonerimi kullanacağım ya.
Ooh, that is Blizon, a common element for storing energy. But why does it look so purple?
Maybe it's related to all the dimensional chaos happening.
If that is the case, I believe hitting it will either shift us to another dimension or cause us to implode.
Neyse şimdi paratonere ihtiyacım yok. Şimdi ne yapacağız? Ha, vuracakmışız.
Did you want to check if the other dimension has a working elevator?
Ben burada iniyorum, geri nasıl çıkacağım? Yeni boyut budur belki ya. Ananı avradını. Hı. Asansör varmış. Daha şuradaki ne? Oraya da gideriz. Önce mermi toplayalım biraz. Mermiler full mu? 6, 503, 120. Tamam dur şunu da fulleyelim. Hatta fullemeyelim, yürü yukarı.
If it helps, Ratchet. I have no
Ben zırh giyebiliyor muyum artık? He? Arkadaşlar bunu biliyor musunuz? Bilmiyorum da. Ben hepsine baktım da şimdi şunu giyeceğim.
my family either.
Şimdi bakalım burada neler olacak. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Sıradaki video için video like atıp kanala abone olup çanları açarsanız sizleri çok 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 mutlu ederim. Beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.